Beşiktaş, yıldız oyuncu Tammy Abraham ile transfer takvimine hızlı bir giriş yaptı.
Beşiktaş uzun süredir beklenen golcü transferini gerçekleştirdi ve Tammy Abraham'ı kadrosuna kattı. İngiliz futbolcu, salı günü İstanbul'a gelerek siyah-beyazlı takımla resmi görüşmelere başladı. Taraftarlar yıldız golcüye havalimanında büyük ilgi gösterdi. Abraham'ın transferi için Roma ile 13 milyon euro zorunlu satın alma ve 2 milyon euro kiralama bedeli üzerinden anlaşma sağlandı. Bonuslarla birlikte toplam maliyetin 20 milyon euroya yaklaşabileceği belirtiliyor. Sağlık kontrollerinin ardından resmi imzaların atılması bekleniyor. Futbola Chelsea'nin altyapısında başlayan Tammy Abraham, daha sonra Bristol City, Swansea City, Aston Villa, Roma ve Milan'da oynadı. Abraham, İngiltere milli takımının formasını da 11 defa giydi. 2024-2025 sezonunu Milan'da kiralık olarak geçiren Abraham, yeniden form tutmaya çalıştı. Şimdi ise Beşiktaş formasıyla yeni bir başlangıç yapacak. Beşiktaş taraftarı güçlü fiziği ve ceza sahasındaki etkinliğiyle tanınan 1.94 boyundaki golcüyü Vodafone Park'ta izlemek için sabırsızlanıyor. Yeni sezon öncesi yapılan bu transfer, kulübün hedef büyüttüğünün de bir göstergesi.
Videoyu sevdiysen beğenmeyi ve yeni videolar için abone olmayı unutma.